Evet değerli takipçilerim, bugün Arçelik bulaşık makinesi kullanımı ile ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi cihazımızın açma kapama düğmesi buradan da. Bu şekilde açtık. Şimdi gördüğünüz gibi 4 tane programımız var. Her bastığımızda programlarımız değişiyor gördüğünüz gibi. Herhangi hangi programı istiyorsak herhangi birine getiriyoruz. Ondan sonra burada ek fonksiyonlar var. İşte bulaşığınız hasta 1/2, ekstra duşlama, durulama, zaman geciktirme, işte 3 saat sonra, 6 saat sonra, 9 saat sonra çalışsın. Ondan sonra da başlat tuşumuzda buna basarak çalıştırıyor. Ekstradan bir de şurada 3 tane düğmemiz var. Parlatıcımız bittiği zaman bu ışığımız yanar. Tuzumuz bittiği zaman bu ışığımız yanar. Şu anda mesela bu makinamızın tuzu bitmiş. Ondan dolayı bu tuz ışığımız yanıyor. Bu şekilde ayarladıktan sonra deterjanımızı bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bozuk herhalde. Evet, deterjanımızı oraya, parlatıcımızı buraya koyuyorsunuz. Şu şekilde parlatıcımız şuradan dökerek parlatıcıyı buraya koyuyorsunuz. Tuzumuzu da şöyle şurada bakın kapağımız var. Tuzumuzu da buraya sol tarafa doğru çevirerek açıyorsunuz. Tuzumuzu da oraya koyuyorsunuz. Bulaşıkları deterjanı koyduktan sonra başlat tuşuna basarak bu şekilde makinenizi çalıştırıyorsunuz. Daha sonra makinemiz işte ön yıkamasını yapacak, ana yıkamasını yapacak. Sonra kurutmasını yapacak. Kurutmaya geçtiği zaman bu ışık yanacak. Ondan sonra tüm işlemler kurutmada bittikten sonra bitti ışığı yanarak makinamızın programının bittiğini anlıyorsunuz. Bu şekilde eğer diyelim ki makinamızı çalıştırdık, farklı yanlış bir programda çalıştırdık. Tekrar onu iptal edip tekrar çalıştırmak istiyorsanız da bu başlat beklet tuşuna basıyorsunuz elinizi 3 saniye kadar programını iptal ediyor. Ondan sonra program düğmesiyle tekrar hangi programı istiyorsanız ona ayarlıyorsunuz. Ondan sonra tekrar yeniden bu düğmemize bir sefer basarak başlat düğmesidir o. Basarak makinemizi tekrar istediğiniz programda çalıştırabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz.